Bu görüntüye bakar mısınız? Oğlum çok güzel oldu lan. Herkes aynı anda kükreteceğim arkadaşlar. Bakın şimdi olaya bakın. Kırmızı sola, mavi sağa. Kükreyin. Of, tiplere bak. Go. <laughs> İyi, birini öldürdüm. Aradan direkt birini çıkarttık chat. Selamlar hepinize arkadaşlar. Ben Combatstar. Yeni bir ve farklı bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte 8vs8 sadece özel versiyonlarla oynadığımız video çekeceğiz. Bir video ile karşınızda olacağım. Öncelikle kimse kimseye vurmazsa yazacağım. Yayından sonra Discord'da paylaştım odayı. Bu serinin devamı gelecek. Discord'dan gelen arkadaşlar burada. Arkadaşlar kimse kimseye vurmasın. Ortaya gelin. Foto alacağım. Vurmazlar herhalde ya. Sanmıyorum vuran olacağını. Ha, vuran yok. Güzel. Vurma kan. Ya vurmayın, vurmayın. Hey! Bu görüntüye bakar mısınız? Benim yanıma değil, yan yana dizilin. Hey hey! Ya bana top atıyor biri. Of! Nasıl bir oyundayız? Yan yana dizilin. Oğlum çok güzel oldu lan. Herkes aynı anda kükreteceğim arkadaşlar. Bakın şimdi olaya bakın. Kırmızı sola, mavi sağa. Ben çok zor bir şey mi istiyorum? Gelsin maviler buraya. Gel abi gel. Bir. Arkadaşlar bakın şimdi. Dur ben şuraya nereye geçeyim ya ben? Dur şurayı göstermem lazım. 2. Durun. Lan bir durun be. Aa. Kükreyin. Of, tiplere bak. Go. <laughs> İyi, birini öldürdüm. Aradan direkt birini çıkarttık chat. Burayı vermeyelim bak. Biz var ya bu tepeyi vermeyelim ha en iyisi. Arkadaşlar çok değişik video oldu biliyorum. Ama bu sefer bu video böyle olsun istedim, ne bileyim. Birazcık şey de olsun başına böyle. Bu sahneyi yapmak istedim yani. Çünkü 16 tane özel versiyonla bu sahneyi yapmak ayrı bir güzel oluyor. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum katılır mısınız katılmaz mısınız ama biz var ya burayı hayatta adam çıkarmayız ha şu an. Burayı tutsak yeter. Ciddiyim, yeter bak. Burayı tutsak yeter ya şu an bize. Hiç gerek yok ekstraya.
Tamam, bizim takım tutucu. Onu beğendim bu durumu. Canı az. Aa, buradan biri gelecek ama. Lan lan verdik ya. Tepeyi verdik chat. Tüh lan. Of ya. Neyse alırız şimdi, dur geri. Eyvah. Boşa takla. Eyvah, bir de boşa tık attık. Kötü oldu. Oy. Bir tane vurdum ben. Oh, arkadan tekledik onu. Çok iyi oldu bu. Seni de in aşağı aldım ben tepeye geri. Takım takım takım. Tepeye gel. Gel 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 gel. Ye onu, ye ye ye, yapıştır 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 takla, yapıştır ona. Yapıştır. Tamam aşağı gitti. Verme verme, burayı verme. Ona yapıştır. Direkt geldiği gibi yapıştırın. Şunu dondurayım ben. Onu siz alırsınız. Var ya, sırf bu tepeyi vermemek için bile bir video yapılabilir arkadaşlar. Bu tepeyi alan kazanır hesabı. Böyle bir takım burada full kalacak. Herkes buraya gelecek doğar doğmaz. Ama bunu da bir yayında yapmam gerekiyor. Unutursam bana yayında bunu hatırlatın, olur mu? Şimdi videoda olduğum için not alamıyorum. <laughs> Video bitince unutmazsam not alacağım. Ah, ooo, hard verdik orayı ya galiba. Abi orayı bu arada hard verdik ya şu an. Çok kötü oldu. Neyse, karşı takım belki orayı tutmaz diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Emin de değilim. Göreceğiz şu anda. Ah be. Burada ateş pençesi takmak daha mantıklı olabilirmiş bu arada ya. <clears throat> Ateş pençesi takmam lazımmış benim burada ama ateş pençem var mıydı bilmiyorum. Canı az. Ölüyor muyum? Aa, ölmedim. Aa! Lan lan lan, şunu alın başımdan. Anla ki anla ki. Oo, eski Bermuda'ya baksana, onu combo yaptı. Ben yine gollayacağım ya oraya. Birazcık combo yapmam gerekiyor. Güzel. Bizim çatıdan adam aşağı atladı. 66-72. Oyunu verir miyiz? Bence vermeyiz ya. Bizim takımda da kurtçular var. Karşı takımda da var gerçi. Çok iyi trade. Helal lan sana. İyi yardım ettin ha orada. Senin diyorum sana bak. Bir taklayı gömdü oraya. Direkt yamuldu orası. Çok temiz kase atmadım orada. Sizce de? Öldüm galiba. Yo. Ben oradan bir kişi daha çıkartırım yılandan.
Arkasına dön takla at direkt. Tüh lan. Kurtaramadım ondan paçayı. Aa, öldüm galiba. Evet öldüm. Helal lan takım. Yani beni işte biraz ucu ucuna kurtardı kurtarmadı ama kurtçular belli ediyor bu arada kendine. Bak killerden kurtçuları anlayabilirsiniz arkadaşlar. Baksanıza biri 28 vurmuş, biri 26 vurmuş. Ben o kadar kurtçu olmadığım için ben orta seviye falan takılıyorum burada. Artık böyle. Anca böyle. Ama onu yerim. Aldım, merak etme. Hemen hemen takasına yapıştım senin. Öldün mü? Ah be. Ben öldüremedim onu. Toplara baksanıza nasıl havada uçuyor. Güzel. Onun takasını aldık. Tepeyi almakla uğraşsak mı bilmiyorum ama çok da gerek yok gibi ya arkadaşlar. Adam 35-36 vurmuş. Oha, stiline bak ne yapıyor. Tam kurtçu ya adam. Kase attı. %100 kaseydi o. Ah, kurt koruması yapamadım. Yapsaydım belki kurtarırdım. 123-113. Olaya bak. 10 sayı fark var ama alırız. Ya. Taklayı oturtamadım. Ama galiba orası öldü. Dur bakayım. Ben oraya bir yardıma geleyim şöyle bir. Geldim geldim geldim. Nice. Helalin var. Helal olsun oğlum. 128, 121, 123 oldu. Oyun dönüyor. Döndürmeyin. İzin vermeyin. Dönmesin, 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 dönme, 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 dönme. Kasaya bak. Tek attım adama. Aa, kafaya da öleceğim lan. Kükreyim de bari. Şunu alın. Ne olur şunu alın. Helal. 139, 130 oldu. 29 kilim var. 30 yapar mıyım? Ben yaptım. Şu an yaptım zaten. Seni öldürerek 30'ladım ben onu. Öldüremedik. Çaktırmayın arkadaşlar. Görmediniz, duymadınız. Ah!
Karşılaşma başlıyor. Son bir. Mavi takım önde.
Oyun bitecek. 30 yapamayacağım ben galiba. 30 olmuyor. 30 almam lazım benim buraya ama. Oğlum bir kill salın bana. Hey hey hey. 30 30 30 30 30 30. Lan 30 lan. Aa, 153 oldu. 153 153. Adam vuramıyorum. Takıma da yararım yok şu an. Hemen oradan birkaç kill ayıklamamız lazım.
Aha 30 yaptım, iyi bari. Kaybettik mi? Gerçekten mi? Oha! Tebrik ederim karşı takımı. Evet arkadaşlar. Biri 5'e 29 <laughs> gitmiş. Eyvahlar olsun. Karşıda da vardı ama. Belki taklası yoktur. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu serinin devamı gelecek. 8'e 8 gardiyanlar, zekiler, mekiler bu şekilde gelebilir. Video hoşunuza gittiyse serinin devamını istiyorsanız lütfen belli edin yorumlarda orada burada. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.